Ah, canavarı da öldürdüm, rahatım vallahi şimdi. Kimse bana karışamaz. İyi ki öldürdüm o canavarı ya. İyi ki öldürdüm. Neyse. Elimi de yıkayayım. Şu peteği de yakayım. İçerisi soğuk oldu. Şurada birazcık bilgisayar oynayayım ya. Oo. Top alsam mı acaba? Yoksa yeni telefon mu alsam? Evet. Top ve yeni telefon. Tamam. Tamamdır. Birazcık ben de kitabımı okuyayım. Ah. Kaç saatten beri kitap okuyorum ya. Çok canım sıkıldı. Aa, kargo geldi. Yaşasın. Alayım bari kargoyu ya. Oh be, kargom da geldi sonunda. Acaba içinden ne çıkacak? İlk şeyimizi açalım. Aa, telefon çıktı. Tamam. İkinci kutumuzu açalım. Aa, top. Güzel oynarım şimdi bunda. Neyse oynayalım bari. Evet. Oo, çok uzağa gitti.
Şimdi ben buralarda araya araya topu bulamam ki. Neyse. En iyisi topu ben şuraya çekeyim. Tamam, en iyisi burası. Oh. Biraz uyuyayım ya. Ama uyumaya ne gerek var ki? Şuradan biraz denize dalayım. Aa! Ay, çok canım sıkıldı ya. Bari biraz yan telefonda araştırmalar yapayım. Oh be, çok mutluyum. Sonunda evime varabildim ve o canavarlar artık yok. Oh be, ah! Of, ah! Ay, ay, of, ah. Telefondan başımı kaldırmamalıyım. Galiba telefondan geliyor olmalı. Öyle bir korkuyorum ki. Hayır. Telefondan gelmiyor. Kim konuştu? Orada biri var. Ah. Evden çıkmalıyım. Çıkmalıyım evden. Of, öldürmemiş miydim ya? Evden çıkmalıyım. İnşallah şu an beni görmüyordur. Ah. Buradayım. Ben şuradan da atlayayım. Ah. Ayağım acıdı. Gitmiş midir? Evin güvenlik kameralarına baksam mı ya? Neyse bir bakayım. Ah! Ah, çok yakın bana. Oh, oh düşüyordum. Tam çıkalım. Koş. Evet, şuradan evime nişan alınmış. Nişanımı aldım. Sıkacağım. Orada duruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, vuruldu. Koş. Eve koş.
Buradan geçilmiyor ya. Hı. Geldim. Ah, orada. Şimdi gel sen bakalım. Seni öyle bir yere bırakacağım ki. Oraya olmaz. Burada girilmiyor ki. Yok, buraya bırakmayayım. O zaman ben de burası açılıyor. Buraya bırakalım. Hadi bakalım.